Tospikçiyim, sabret, az kaldı. Geldik sayılır. Şu arka yola bir geçelim, geldik sayılır Tospik. Tontiş Tospik. Bak buralar daha iyi. Geldik canım benim. Biraz bizim milletimizi biliyorsun. Çöp her yer, pikniği. Gördüm seni, <laughs> gördüm ama vereceğim sana. Yavrucuk, bayağı büyümüşsün. Burada görüyorum kediler. Millet burada takılıyor böyle. Sonra her yere çöpünü atıyor. Bizim kadar rezil bir millet var mı? Tospik, tamam mı? Kusura bakma ama aşağılar güzel bak. Devam et aşağı, tamam mı? Seni şuraya bırakayım. Aşağı doğru devam et. Hadi balım benim. <clears throat> Aşağı aşağı o taraflara git. O taraflara, araziye git. Tamam mı? Bir bak buralara. Ben şu şeye de kediye şuraya mama dökeyim. Gördüm seni, gördüm, gördüm, gördüm. Tontiş, smoking gördüm. Bak bak bak. Pis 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 pis. <laughs> Ağaç güzeli, bıyıklı. Mama dökeceğim. Şuraya dökeyim. Ha, Tospik de gitmeye başlamış. Dur bir daha bakarım ben ona. Mamayı döktüm. Bana bakıyordu az önce. O yer onu. Tospik ne yaptı? Hareket ediyordu. Oh, oraya. İyi, oralara da git işte. Arazi senin güzelim. Aşağı doğru gitsen daha iyi olur. Kafana göre takıl. Seni ben biraz daha şöyle şuralara koyayım, aşağılara doğru. Rezalet işte, görüyorsun. Biz insanlar böyleyiz, tamam mı? Kusurumuza bakma. İstersen şöyle gir takıl. Tamam mı? Buralar daha iyi. İleriye devam et, ileriye. Gir takıl şimdi orada. Rezalet, rezalet. Şuna bak şuna. Gir balım benim, gir. Aşağılık millet işte böyle.